Başlat.
Merhaba arkadaşlar. Bu dönemimizde indikatörlerin asit ve bazları nasıl ayırdığını inceleyeceğiz. Elimizdeki malzemeleri tanıtalım.
Hidroklorik asit, sodyum hidroksit ve deney tüplerimiz.
Mavi turnusol kağıdımız, kırmızı turnusol kağıdımız, lahana suyu.
Üzüm suyu ve demlenmiş çay.
Ee, şimdi e, buradaki beş e, beher glasımıza e, hidroklorik asit, bunlara da sodyum hidroksit koyacağız. Diğerlerine koyduk. Şimdi e, her ikisinde de bir numaralı deney tüplerimiz, deney tüplerimize yirmi damla çay koyacağız. Koyalım. Ben de iki numaralı deney tüplerinin e, ikisine de üzüm suyu koyacağım yirmi damla.
Ben de lahana suyunu koyayım.
Şimdi deney tüplerimizi inceleyelim. Bunda asit, bunda baz vardı. Çayları koyduğumuzda e, oluşan farklılıkları görüyoruz. İkincileri üzüm suyu koyduk. Bunlardaki farklılığı da görüyoruz. Bunlara lahana suyu koyduk. Bir tane asit olan pembe, baz olan yeşile dönüştü. Şimdi diğer deney tüplerimize mavi turnusol kağıdı ve kırmızı turnusol kağıdı batıracağız. E, asit olana mavi turnusol kağıdını batıracağız. Gördüğünüz gibi kırmızıya çevirdi. Baz olana da kırmızı turnusol kağıdımızı batıracağız. Bu da mavi oldu. Renk değişimini görüyoruz. Deneyimiz burada bitmiştir. Teşekkür ederiz.